Merhabalar, ismim Gürkan Güray. Konya ve Polatlı Fabrikalar İşletme Genel Müdürlüğü olarak görev yapmaktayım. Şu anda Polatlı Fabrika'da bulunmaktayız. Polatlı Fabrikamızda yeni üretimine başladığımız yem olan Etçi Buzağı Büyütme Yemi'nin lansman çalışmalarını yapmaktayız, yürütmekteyiz. Bu kapsamda bu yemle alakalı sahada yapmış olduğumuz gözlemler ve saha çalışmalarını sizlere kısaca aktarmak istiyorum. Etçi Buzağı Büyütme Yemimizin doğuş hikayesi aslında şu şekilde başladı. Saha ekibimizin yapmış olduğu çalışmalarda bu yemin ihtiyacın hasıl olduğu belirlendi. En kaliteli ham maddelerle ve iyi yapılan rasyonlar ile birlikte bu yemin sahanın ihtiyacını en iyi şekilde karşılayacağı kanısına varıldı. Yemimiz 19 protein olarak rasyonları çözülmektedir. Bu yemimiz buzağların başlangıç döneminden besi geliştirme dönemine kadar sahada hizmet verebilecek, kullanılabilecek bir yem olarak sahaya sürülmektedir. Etçi Buzağı Büyütme Yemi'nin üretim teknolojisinden de bahsedecek olursak, bu yemin üretiminde sahaya en iyi kalitede peleti sunabilmek adına boğa kompaktör teknolojisini kullanmaktayız. Tozluluğunu en düşük, PDI'ların en yüksek olduğu teknoloji olan boğa kompaktör teknolojisi ile üretilen yemler sahaya yüksek verimlilik, düşük tozluluk ve yüksek kalitede gönderilmektedir. Bu yemimizin üretim aşamasına geçmeden önce saha ekibimizin yapmış olduğu kanıt çalışmalarında elde edilen başarılı sonuçlarla birlikte yemimizi üretme motivasyonumuzun en üst seviyede olduğunu belirtmek istiyorum. Bu yemi ürettikten sonra sahadan almış olduğumuz olumlu geri dönüşler bizi fazlasıyla mutlu etmekte. Sahadaki tüm arkadaşlarımıza üretim ekibimiz adına ve kendi adıma teşekkürlerimi sunuyorum.